Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün İsmail isimli arkadaşımla beraber oynayacağım. Hani şu önceki Brawl Stars videosunda Frank çıkarmış dediğim vatandaş arkadaş. Onunla beraber gidiyoruz. Rahatsız etme modunu alalım çünkü videodayız bildiğiniz üzere kimsenin rahatsız etmesini istemiyorum. Evet. Şimdi çift hesaplaşma girelim. Birazcık bolluk ve kıtlık map'inde giriyoruz. Nasıl söyleyemedim. Abi ben burada 5. seviye Rosa'mı alacağım. Evet arkadaşlar hazır verdi. Umarım eğlenceli ve güzel bir video olur. Bolluk ve kıtlık da benim çok sevdiğim bir map açıkçası. Açık konuşursak. Evet. 4 tane kaptık. Şimdi birden uzaklaşalım. Yani 4 tane kapmak bile çok iyi. Şunları ufak ufak sataşacağım ama onlar iki kişi, sen orada arkada saklanıyorsun. O yüzden gel biz gidelim bence buradan. Onlara gelme. Discord'dan şey yapıyoruz arkadaşlar. O arkadaşla beraber, o yüzden sesimizi duyabiliyoruz. Konuşabilirsin kardeşim.
Tamam.
Bak azıcık da olsa sesi geliyor videodayken falan. Ona şey yapma, hadi şu taraya girelim.
Arkadaşına gidiyor. Crow geldi.
Aa, Crow geldi beyler.
Tasarayı. Aa,
Aa, kaç oradan, kaç kaç kaç.
büyümüş ne var orada?
Büyüdüler. Hani şu iksir gibi bir şey var ya, onu içtiler. Şu anda çok güçlüler. De onlar orada saklanıyorlar. Niyeyse o gücü kullanamıyorlar. Aha. Ne girmiyor.
Üstte büyümüş Rosa var.
Of ya.
Alttan üstten yardım.
Bir alttan bir üstten sıktılar. Sonunda x2 yedik. Arkadaşlar önceki videoda 2800 olmuştuk bildiğiniz üzere. Çok klandan ayrılmış beyler ama siz sakın klandan ayrılmayın. Çünkü klandan ayrılırsanız çok kötü şeyler olacak beyler. Yani siz klandan ayrılmıyorsunuz. Siz siz olun. Asla klandan ayrılmayın. Yani bizim klana katılırsanız.
Yani kuşatma istedi. Yumurtalar ve baltalar. Abi ben kuşatmadan nefret ederim aslında var ya. Ama sizin için girelim. Arkadaşlar aşağıda da İsmail arkadaşımın YouTube kanalının linki bulunacaktır. Bana da abone olup like atmayı unutmayın. O da videolar çekiyor. Supercell oyunları ile ilgili çok ilginç videoları falan var. Onu da izleyebilirsiniz. Yani bizim de kanalımız var böyle. Sağdan geliyorlar. Şöyle sıkalım bir tane. Ops. Penisi olan kazanır diyorlardı. Penisini öldürdük. Adam benim penisimi de öldürdü. Ne diyorum lan ben? Tövbe tövbe. Aa, iki izleyicimiz var beyler. Kesinlikle Bro TV'ye çıktık. Şaka şaka. Adamlar şu anda fark açtılar nedense.
Adamlar 2 tane topladı galiba. Ve benim 2 tane topladık. Biz de. Adamlar 3 yapacak. Bırakalım. 3 yaptılar. Geliyor adamlar. Yine bakın.
Şüphelinin galiba yıldız gücü var. Çünkü şey patlayınca. Abi keşke benim de yıldız güçlü karakterim olsa. Ama olacak beyler, merak etmeyin.
Şunu yıkarsak rahatlayacağız. Evet, fazla hasar veremedi.
Evet, bunlar bu sefer fazla.
Aa, adam köşeye kurmuş.
Ama sen patlat İsmail. Bunu patlatabilirsin.
Patlattım. Ama çok az canı kaldı. Adamlar 3 tane toplamayı başarmış. Hatta 5 yapacaklar.
Şu Baran isimli vatandaşı öldürebilirsek. Baran takipçi misin bilmiyorum ama sen bana çok sinir bozucu bir insanmışsın gibi geldin kardeş. Niye böyle oldu?
6 geliyor.
Bak işte ben bu yüzden kuşatmayı sevmiyorum abi. Siz istediğiniz açlık kuşatma ama ben işte bu yüzden kuşatmayı sevmiyorum ya. Eksisi de mükemmel oluyor. Eğlencesi kadar. Eksisi de mükemmel.
Fazla hasar vermeyecek. Penny yine yana kuruyor. Penny'si olan kazanmaz artık ya.
Ben de bu ultimi doldurayım ama Penny'nin yaptığı taktiği ben de uygulayacağım ya.
Benim ultim doldu, yapayım mı o taktiği?
Abi o kadar şey ya. İnsan bir yardım eder ya. Of.
Ölüydüm.
Öbür Rico zaten oynamayı bilmiyor. Ya şu Brock var ya öyle bir sinir bozucu ki. Artık ben de Brock alacağım.
Oo.
Baran takipçim misin bilmiyorum ama kardeş sen çok sinir bozucusun.
Yok.
Oha ya. Kaybettik. Ha ben dedim işte kuşatma açmayalım dedim ben.
Tamam kuşatma açma.
-6 yedim ya. 2800'den düştüm. Ha 2800 bilmişim. Uzaktaki köprü. Buna gelelim. Ama da Piper'ı bir denemek istiyorum beyler.
Aynen. Orada Piper'ı ben de Brock alıyorum.
En son denedim deyince bütün maç boyunca bunu <laughs> kullandık.
Öyle oluyor yani.
Önceki videodan hatırlarsınız.
Yol olduğu için burası. Şöyle.
Ben şuradan gideceğim.
Yol. Barley birazcık yardım etsin.
O zaten elinden geleni yapıyor oğlum. Sen nasıl yapmıyorsun?
Abim pro davrandı orada.
Oğlum ben zaten proyum. O vere. <laughs>
Ya oradan gittiler sonuçta.
Oha, adamların yaptığı hata bak.
Doğru. %5'i koruyacağız.
Koruduk.
Kesinlikle koruyacağız.
Evet beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eksi yeme şampiyonu olduk şu anda. Eminim ki hiç kimse bu kadar çok eksi yememiştir. Eksi yeme şampiyonu olduk. Hadi şu son iki kutumuzu daha açalım. Efsanevi çıkmayacak biliyoruz. Karakter çıkmayacak daha doğrusu. Bak, hepimiz biliyorduk. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.